Evet, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Temel ilkeler diye bir şey var. Tamam mı? Hocam nedir bu temel ilke? İşte adalet ve kanun önünde eşitlik, kanunların bağlayıcılığı, işte suç ve cezada kanunilik ilkesi, işte şahsilik ilkesi, şüpheden sanık yararlanır ilkesi vesaire vesaire. Olay çok basit. Tamam, İnanılmaz çok basit. Ama burada ne yapıyor adamlar biliyor musun? Bak şu an samimi konuşuyorum. İçten konuşuyorum. Şu an baş başayız. Ne yapıyor adamlar biliyor musun? Bir özellik veriyor. Bu ceza hukukunun hangi ilkesine dayanarak ortaya çıkıyor? Veya da bir cümle kuruyor. Bu diyor kanun önünde eşitliktir diyor. Veya bu diyor şüpheden sanık yararlanır diyor. İşte bu diyor masumiyetlik karinesidir. Bunun böyle olmasının sebebi diyor kanunilik ilkesidir. Yani bu bilgiler doğru mu değil mi gibi böyle çok kolay ama bilmeyene de gerçekten zor olabilecek soru tipleri. Ama bu videoyu izliyorsan, üçüncü videoyu izliyorsan artık hukuk öğretirlisin. Hukuk öğretir ailesine dahil olmuşsun. Haydi gel şu kısmında canla okuyalım. Adım adım yolumuza devam edelim. Hazırsın değil mi? Hadi başlıyoruz. Çıktım ekrandan. Geldim temel ilkelere. Şimdi arkadaşlar temel ilkelerin ilki nedir? Suçta ve cezada kanunilik ilkesi. Yani hocam ne demek? Kanunda yoksa benim yaptığım hareketin bir sonucu ceza almam. 2 2 daha 4. Düzenleyici işlemle ceza almam kardeşim. Ya Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, Cumhurbaşkanı kararı ceza almam kardeşim. Genelge, yönetmelik yok, ceza meza yok. Kanunilik bitti. Türk Ceza Kanunu'nda kanunilik ilkesinin, suçta ve cezada kanunilik ilkesinin bir neticesi olarak hakime hukuk yaratma yetkisi de vermiyor. Tekrar söylüyorum. Hakime hukuk yaratma yetkisi de vermiyor. Hocam hukuk yaratma neydi? Gidelim medeni hukuka. Medeni hukukta niye ben böyle yamuk kalmışım? Medeni hukukta hakim somut olaya uygulayacak bir yaptırım göremezse veya da somut olaya uygulanacak bir çözüm noktası göremezse, medeni hukuk için konuşuyorum, yaptırım demeyelim. Çözüm noktası, davayı çözecek bir neticelendirecek bir hüküm bulamazsa ne yapıyordu? Diyordu ki yazılı kaynaklarda bir hüküm yok. Kanun boşluğu. Nereye gidiyordu? Nereye gidiyordu? Yazısız kaynaklara gidiyordu. Orada da bir hüküm yoksa diyordu ki hukuk boş diyordu. Hukuk boşluğu söz konusu vardır diyordu. İşte burada hakim ne yapıyordu? Hukuk yaratıyordu. Buraya kadar tamam mıyız? Tamam. Gel şimdi tekrar dönelim. Kanunilik ilkesi Türk Ceza Kanunu'nda olduğundan dolayı Kanunda ne yazıyorsa, bak abi dinle lütfen dinle. Lütfen bırak o telefonu. Kanunda ne yazıyorsa onun karşılığını alırsın, ceza alırsın. Kanunda yazmıyorsa kanunda bir boşluk vardır anlamına gelmez. Yazmıyordur, cezası da yoktur. O zaman bir boşluk da yoksa hakimin hukuk yaratma yetkisi yoktur, bulunmamaktadır. Öyle bir yetkiden söz edilemez. O zaman işte bunların hepsinin dayanağı nereye gidiyor? Kanuni ilkesine gidiyor. Şimdi ne diyeceğiz? Kanunda açıkça, bak belirli olacak, belirlilik ilkesi de diyebilirim buna. Açıkça suç saymadığı bir fiilden dolayı bir fiil için kimseye ceza verilmez, güvenlik tedbiri uygulanmaz. Açacak, bakacak kardeşim, işte yere çöp atmak veya da ne diyelim sigara içmek. Var mı bir karşılığı, suç karşılığı? Yok. O zaman bu kabahat olabilir ama bu suç değildir. Neden? Kanunda açıkça belirtilmemiştir. Kanunda yazılı cezalarda ve güvenlik tedbirlerinden başka bir ceza güvenlik tedbirine hüküm olunamaz. Ne yazıyorsa o. Üstünü de veremezsin. Ceza miktarına üst sınır 3 yıl mı belirlemiş? Tamam, 3 yılın üstünde bir gün dahi veremezsin o suç için. Sebep, kanunda ne yazıyorsa onu yapacaksın. Peki idarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza konulabilir mi? Konulamaz. Neden konulamaz hocam? Çünkü bunlar ancak kanunla yapılır demiş hüküm. Ve bu ilkenin dayanağı da kanunilik ilkesi. Peki devam ediyorum. Kanunların suç ve ceza içeren hükümlerin uygulanmasında kıyas yapılamaz. Yani işte bu hüküm işte işlediği fiil suç tanımı olarak birebir Türk Ceza Kanunu'nda yok. İşte bunu mesela şunu kullanalım. Bir problem olmaz herhalde. Kullanalım. Zina suçu. Şimdi zina yapma olayı Türk Ceza Kanunu'nda suç mu? Değil. Ama sen bunu fuhuş yapmaya benzeterek, karşılaştırarak bu da oradan evet evet ona benzedi. Tamam, zinayı işte şuna cinsel saldırıya bağlayalım, tecavüze bağlayalım vesaire gibi bir şeye benzeterek kıyas yaparak zinaya ceza, zinaya bir suç atfedip bir ceza veremezsin. Nereye geldim? Nereye geldim? Dikkat, nereye geldim? Türk Ceza Kanunu'nda kıyas yapılamaz. Tekrarla, bunu bilgi olarak soruyorlar. Türk Ceza Kanunu'nda kıyas yoktur, uygulanamaz. Peki devam ediyorum.
Suç ve cezalara ilişkin hükümlere kıyasa yol açacak biçimde geniş yorumlanamaz. Bunların hepsi nereye beni götürdü? Nereye? Kanunilik ilkesine götürdü. Hangi madde düzenliyor? Madde 2. Peki ceza hukukunun hakim hukuk yaratması söz konusu değildir. Üstüne bastıra bastıra anlattık. Örf ve adetle suç ve ceza konulamaz. Suç ve ceza güvenlik tedbiri neyle ancak ve ancak kurulabilir? Kanunla kurulur. Peki şimdi birinci ilkeyi geçtik. İkinci ilke bize ne diyor? Diyor ki adalet ve kanun önünde eşitlik. Şimdi bakın, suç işleyen kişi hakkında işlenen fiilin ağırlığına orantılı ceza ve güvenlik tedbirine hükmolunur. İşlediği kişi hakkında işlenen fiilin ağırlığıyla orantılı olarak, yani indirim yapılacak, indirim yapılmayacak, yaşı küçük gibi gibi tahrik sebebi, bunların hepsi indirim sebebi, yani orantıyı burada ortaya çıkıyor. Orantıyı sağlayacak. Ne yapıyor? Bir cezaya hükmolunur. Ceza kanunu uygulamasında kişilerin ırk, dil, din, mezhep, milliyet, renk, cinsiyet, siyasal veya diğer fikir, düşünce, felsefi inanç, milli düşünce gibi herhangi bir sebepten dolayı veya da ekonomik durumu, yaptığı iş vesaire vesaire herhangi bir sebepten dolayı, sosyal köken, doğum, ekonomik ve diğer toplumsal konumları nedeniyle ayrım yapılamaz. Senin kolun yok, senin bacağın yok, senin paran yok, senin arkan yok, senin dostun yok, sen Müslümansın, sen Yahudisin, sen fikrin şu, X'ci, X'cisin, Z'cisin, K'cisin vesaire vesaire. Herhangi bir ayrım yapılamaz. Ne diyor? Ayrımcılık, ayrıcalık tanınamaz. İşte biz buna ne diyoruz? Kanun önünde eşitlik ilkesi diyoruz. Kanunlar bağlayıcı mı? Ceza kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Ben adam öldürüyorum. Adam öldürmenin suç olduğunu bilmiyordum. Oldu paşam. Ben hırsızlık yapıyorum. Hırsızlık yaptığımı biliyorum ama hırsızlığın suç olduğunu bilmiyorum. Ben bir başkasının arabasına zarar veriyorum. Evet, arabaya zarar verdiğimi biliyorum, farkındayım. Başkasına ait olduğunu da biliyorum ama mala zarar vermenin suç olduğunu bilmiyorum. Ben bir başkasının cebinde olan çok paradan bir kısmını ben de alayım, benim de bunda hakkım vardır deyip paranın yarısını kendi cebime indiriyorum. Hırsızlık yapıyorum ama bunun hırsızlığın suç olduğunu bilmiyorum vesaire vesaire. Türk Ceza işte bunların hepsinin dayanağı ne arkadaşlar? Kanunların bağlayıcılığı. Türk Ceza Kanunu, ceza kanunlarını bilmemek mazeret sayılmaz. Geldik arkadaşlar ceza sorumlu şahsiliği ilkesine geldik. Şahsiliği ilkesi neydi? Nasıl bir örnek vermiştim Anayasanın 38. maddesini anlatırken arkadaşlar? Demiştim ki kuzey ile güney var. Güney bir suç işliyor. Onun yerine kuzey yatıyor. Bu sonra da ortaya çıksa bile bu ceza infaz edilecek. Neden? Biz bir kimseye ceza verdiğimizde bu kişi bu aldığı cezanın neticesinde bir daha yapmasın karşılığını görmüş olsun.
İki, kişiyi topluma yeniden kazandıralım. Ama sen gerçekten suç işleyen birini hapse atmayıp onun yerine para karşılığında veya da itibar karşılığında bir başkası hapse girerse o suç işleyen kişi işlediği suçun karşılığını almadığından dolayı caydırıcılık hükmü yerine gelmemiştir. Bu kişi toplum için halen bir nedir hocam? Sorundur. Tehlike teşkil eder. Çok gördük bununla ilgili dosyalar biz. Şimdi çok sinirliyim bu konuya. Ceza sorumluluğunun şahsiliği, kimse başkasının fiilinden dolayı sorumlu tutulamaz. Tüzel kişiler hakkında cezai yaptırım uygulanamaz. Ancak suçtan dolayı öngörülen güvenlik tedbiri uygulanabilir. Bu neydi? İşte müsaade olabilirdi mal varlığına. Bu neydi? Bir izin verilmişse bu iznin iptali söz konusu olabilirdi. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Şüpheden sanık yararlanır ilkesine geldik. Burada ekrana geleceğim. Üstünde biraz konuşalım demişim zaten. Gel biraz konuşalım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir gemidesin. Toplamda gemide 10 kişi var. Bu 10 kişiden biri ölüyor. Geriye kalan 9 kişi var. Şimdi bu 9 kişinin tamamı şüpheli mi? Bu olayda şüpheli. İşte ifadeler alınıyor vesaire. Hakim en sonunda diyor ki evet diyor, bu 10 kişiden biri ölmüş, 9'da makul şüpheli. Bunlardan herhangi biri yapmış. Hatta olayı bir tık daha öteye götürelim. 8 kişi bu suçu işlediğine dair kesin delil var. 8 kişi yapmış bu işi. Ama bu 8 kişi hangi 8 kişi? Daha doğrusu o gemide masum olan bir kişi kim? Bilinmiyor. Yani bu suçun işleniş şekli belli, ölen kişi belli, mağdur belli. Ama failler noktasında 8 kişi oldukları tespit ediliyor. Ama o bir kişi, o masum olan bir kişiyi o 9 kişiden bir türlü ayıramıyorum. Herkes diyor ben suçsuzum. Ya kim yaptı, şu yaptı, bir türlü onu tespit edilemiyorsa, net olarak kimin öldürdüğü de tespit edilememişse arkadaşlar burada ne olacak? Şüpheden sanık yararlanır ilkesi geçerli olacak. Yani onu kim öldürdü veya kimler bir araya gelerek öldürdüğünü bilmiyorum. Ama içlerinde masumlar da olabilir böyle bir olayda. Tamam. İşte bu durumda arkadaşlar şüpheden sanık yararlanır ilkesi geçerlidir. Deliller kesin ve net olarak suçu işleyen kişinin Çikidir, Fiko'dur, Zeyno'dur gibi bir kişiye götürmüyorsa, tereddütler varsa, kesin olarak işlediği sabit değilse şüpheden sanık yararlanır ilkesi geçerlidir. Hepsi ceza almayacak, beraat alacak. Neden? Çünkü ben bir kişiyi, bak 8 suçluyu dışarıya bırakmak mı daha mantıklı? Bir kişiyi, masum olan bir kişiyi hapse atmak mı?
Masum olan bir kişiyi hapse atmak çok daha tehlikelidir. Sebep? Çünkü o masum olan kişinin hayatını zindan ediyorsun işlemediği bir suçtan dolayı. Ama o 8 kişi zaten suçun karşılığını almadıklarından dolayı bir şekilde yeniden o geldi çıktıkları yere yeniden gelecekler. Hakim önüne bir şekilde hırsızlık yapacaklar, mala zarar verme suçunu işleyecekler veya başka bir suça bulaşacaklar ama bir şekilde gelecekler. Ben bir masumu götürüp hapse atmaktansa 9 kişiye 8'i kesin suçlu olduğunu biliyorum ama hangisinin olduğunu bilmediğim o 8 kişiyi serbest bırakırım. İşte biz buna ne diyoruz? Şüpheden sanık yararlanır ilkesi diyoruz. Tamam. Anlaşıldı mı? Çıktım ekrandan. Şimdi arkadaşlar biraz tanımlara bakalım. Tanımlarda ne var? Buradaki tanımlara nokta atışı olarak önemlidir arkadaşlar. Bu sayfayı da kitabınızda böyle kitabın ucunu hafifçe bükebilirsiniz. Tanımlar nokta atışıdır, önemlidir. Bazen buralara geleceksiniz. Ya burada ne demek istiyordu? Gelip tanıma bakacaksınız. Şimdi arkadaşlar tanımlar Türk Ceza Kanunu'nda 6. maddesinde düzenlenmiştir. Hızlıca bir bakalım. Vatandaş, şimdi renk değiştireceğim. Şunu alalım. Nasıl? Güzel. Şimdi arkadaşlar vatandaş deyiminden anladığım fiil işlediği sırada dikkat et. Fiili işlediği sırada Türk vatandaşı olacak. Çocuk deyiminden anladığım şey arkadaşlar 18 yaşını doldurmamışsa bu benim için nedir arkadaşlar? Çocuktur. 18 yaş. Güzel bir soru olur. Türk Ceza Kanunu'nda tanımlar dikkate alındığında çocuk deyiminden henüz kaç yaşını doldurmamış kişiler söylenir. Kişiler tanımlanır. Nokta nokta koyar. 12, 15, 18, 21, 24'te. Cevap 18. Peki devam ediyorum. Kamu görevlisi deyiminden kamusal faaliyetlerin yürütülmesinde atama veya seçilme yoluyla herhangi bir surette sürekli veya geçici olarak veya da süreli olarak katılan kişidir kamu görevlisi. Yargı görevini yapan ise arkadaşlar yüksek mahkeme, adli ve idari mahkeme, üye ve hakimleri, savcılar ve avukatlardır. Peki devam ediyorum. Gece vakti deyiminden ne anlayacağım? Çıkmış sorudur arkadaşlar, sordular bunu. Gece vakti deyiminden güneşin batmasından bir saat sonra, güneşin doğmasından bir saat evvel, önceye kadar geçen zaman süresine ben ne diyorum? Gece vakti diyorum. Güneş battı bir saat sonradan itibaren başlayan süreyle güneşin doğmasından bir saat önce de tam gece karanlığın olduğu evreye biz ne diyoruz arkadaşlar? Gece diyoruz. Peki hocam silah deyiminden ne anlayacağız? Ateşli silahlar, patlayıcı silahlar, saldırı ve savunmada kullanılmak üzere her türlü kesici, delici ve bereleyici aletler, yaralayıcı aletler, saldırı ve savunma amacıyla yapılmış olmasa bile fiilen saldırıda ve savunmada kullanmaya elverişli diğer şeyler, yakıcı, aşındırıcı, yaralayıcı, boğucu, zehirleyici, sürekli hastalığa yol açacak nükleer ve radyoaktif kimyasal biyolojik maddeler.
Peki devam ediyorum. Basın ve yayın yoluyla deyiminden ne anlıyoruz arkadaşlar? Basın ve yayın yoluyla her türlü yazılı, görsel, işitsel ve elektronik kitle iletişim araçlarıyla yapılan yayınlardır. Şimdi arkadaşlar geldik suçu meslek edinen kişi deyiminden ne anlıyoruz? Suçu meslek edinen kişi arkadaşlar bir alışkanlık kazanmış. Nasıl bir alışkanlık kazanmış? Kısmen de olsa geçimini suçtan elde ettiği kazançla geçirmeye, yani hayatını idame etmesi, yani ekmeğimizin peşindeyiz abi, biz de hırsızlık yapıyoruz ama yani evimize ekmek götürüyoruz. Artık geçim haline gelmiş. İnsanları dolandırıyor, artık bununla hayatını idame ediyor, geçimini sağlıyor. Başkalarını aldatıyor. Ne bileyim gasp yapıyor gibi, yağma suçunu işliyor gibi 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 birçok suç işliyor ve bununla geçimini sağlıyor. İşte biz buna ne diyoruz? Suçu meslek edinen kişi diyoruz. İtiyadi suçlu ne demekti arkadaşlar? İtiyadi suçlu. Tanımlara dikkat etmek lazım. Bak bu da çıkmış bir soru arkadaşlar. Galiba meslek içi sınavda sordular bunu. Ama çıktı. Bunu sordular. Dikkat edelim. İtiyadi suçlu kasıtlı bir suç. Dikkat. Taksirli değil, kasıtlı. Bilerek, isteyerek yapılan bir hareket neticesinde istiyorum. Kasıtlı bir suçun temel şeklini ya da daha ağır veya daha az cezayı gerektirecek nitelikteki şeklini bir yıl içinde hangi suçlarmış? Kasıtlı suçlarmış. Peki ne kadar süre içerisinde? Bir yıl içinde farklı zamanlarda ikiden fazla işleyen kişi itiyadi suçlu terimine muhatap kalır. İtiyadi suçlu neymiş arkadaşlar? Kasıtlı bir suçun temel şeklini daha az veya da daha ağır şeklinin temel nitelikli haliyle bir yıl içerisinde farklı zamanlarda ikiden fazla işleyen kişiye ben ne diyorum? İtiyadi suçlu diyorum. Güzel bir tanım sorusu arkadaşlar. Çıkmış bir sorudur. Aman aman bunun tanımını sordular. Dikkat edin. Bir yıl verebilirler. Farklı zamanlarda olduğuna vurgu yapabilirler. İkiden fazla işleyecek. O zaman en az 3 suç işlemesi gerekir. Bunlara dikkat edin. Taksirli derler, kasıtlıdır. Aman aman bunlara düşme. Peki devam ediyorum. Örgüt mensubu suçlu deyiminden bir suç örgütü kuran, yöneten, örgüte katılan veya da örgüt adına diğerleriyle birlikte veya tek başına suç işleyen kişidir. Örgütü kuran örgüt yöneticisi. Bak bir suç örgütü mensubundan ne anlıyoruz? Örgütü kurmuşsa bir örgüt mensubu suçludur. Örgütü yönetiyorsa örgüt mensubu suçlusudur. Örgüte katılıyorsa, örgüt adına birlikte veya tek başına suç işliyorsa bu örgüt mensubu, örgütün bir üyesi olarak karşıma çıkmaktadır. Şimdi buraya kadar herhangi bir problem var mı? Tamam.
Buradayız arkadaşlar. Güzel geldik. Kaç dakikadayız? 20 dakikayı görmüşüz. Güzel. Şimdi arkadaşlar kanunların uygulama alanı, zaman bakımından uygulanması, yer bakımından uygulanması. Şöyle bir gösterelim. Buralarda çok güzel şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada inanılmaz, bak şu detaylar var ya. Şu detaylar hakimlik sınavında size şov yaptıracak. Herkes dökülecek, sen şov yapacaksın. Yer bakımından uygulanması biraz karışık ama olay çok basit. Olayın temel bir mantığı var. Onları anlatacağım. Yer bakımından uygulama, mağdur bakımından, fail bakımından koruma ilkesi. Bunlardan bahsedeceğim. Bu bölümü tamamlayacağım ve suçluların iadesi, geri verilmesine geleceğim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Her neredeysen sana selam olsun. Şöyle ekrandan çıktım, çıkamadım, çıktım. Ekrandan çıktım. Yeni bir videoyla kanunların uygulama alanı, zaman bakımından uygulanması ile ilgili yeni bir videoda görüşünceye dek hoş ol, hoşça kal. Haydi gel bir videonun daha seninle canına okumuş olduk. Yeni video.